Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımız bir taraftan Göztepe çalışmalarına devam ediyor ve yurt dışı kaynaklı haber sitelerinde de Trabzonspor takımımızın gündeminde bulunan iki santrafor adayıyla alakalı haberler yapılıyor. Bunları değerlendireceğiz. Bir tarafta tabii kongre ile alakalı da işte başkan adayı çıkacak mı çıkmayacak mı derken bugün bir açıklama geldi. Flash bir açıklama geldi arkadaşlar. Bunu da şimdi sizlerle beraber paylaşacağımız gene dolu dolu yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Tabii Nwakaeme sabah çekmiş olduğum videoda, öğlen çekmiş olduğum videoda sizlere aktardım. Nwakaeme takıma katıldı. Savic henüz katılamadı. Göztepe hazırlıkları devam ediyor. Yorumlara baktığımda Savic ile alakalı bazı arkadaşlarımızın Savic bitti, Savic öldü, Savic bundan sonra umudumuz yok diyen, nerede <laughs> iyi transfer diyenler var. Herkese saygı duyuyorum ama bundan sonraki süreçte ben de Savic'in sakatlığının tekrarlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Artık Savic %100 hazırken çıkıp oynaması lazım. Gerekirse Fener maçında kaçırsın ama Fener maçına çıkıp sahada gene sakatlanıp çıkması Savic için bence sezonu kapattı anlamına gelebilir arkadaşlar. Sakatlık durumu bu tarz oyuncularda, yaşlı oyuncularda geri dönüşleri her zaman zordur. Yani arka dileği yırttı diyelim. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, bunun dereceleri vardır ama minimal yırtık bile nüksetme oranı çok daha fazla olabiliyor yaşlı oyuncularda. Şimdi öncelikle transfere gelmeden önce iki tane flash detay var çünkü. Biz Mustafa Hacı Kerimoğlu'nun yapmış olduğu flash açıklamaya gelelim. Şimdi biz Ertuğrul Doğan Başkanımızın karşısına bir aday çıkacak mı çıkmayacak mı bunu konuşuyoruz. Camiada da böyle bir beklenti var. Birilerinin çıkması gerekiyor diye. Bazı arkadaşlarımızın mesajlarına baktığımda borç sıfırlanıyor, paralar ödeniyor, artık adaylar çıkar, daha önce niye çıkmadı diyenler var. Şimdi bununla alakalı tabii ki de ben bilemem. Neden çıktı, neden çıkmadı ama Mustafa Hacı Kerimoğlu'ndan bugün bir açıklama geldi. Bana göre flash bir açıklama geldi. Yani ben onun yayınladığı metni direkt okumayacağım. Şöyle yan tarafa bırakayım. Temelinde şunu görüyorum ben. Diyor ki biz diyor bir değişim için geleceğiz diyor. Bir projemiz var. Ve bu projeyi hem mevcut başkana diyor hem geçmişteki başkanlarla da istişare halinde bulunduk. Kulübümüzün önde gelenleriyle beraber de bunun istişaresini yaptık. Zaten şu anki yönetim bir kongre tarihini daha belirtmedi. Daha belirtmedikleri için de çıkıp bir şey söylemek istemiyor gibi bir görüntü var. Elimde bir proje var. Bir değişimle alakalı bir paylaşım yapacağım diyor. Ve burada Bunu zamanı geldiğinde sizinle de paylaşacağım dedi. Ben Mustafa Hacı Kerimoğlu'nun adaylığı için bu bir flash bir paylaşım olarak görüyorum. Yani aday olmayacak olsa şunu söylerdi bence. Beni buraya layık görenler diye de zaten söylüyor. Buraya layık görenlerden dolayı herkese teşekkür ederim ama şu an böyle bir durum söz konusu değil. Mevcut başkan başarılı veyahut da mevcut başkan var, devam ediyor. Ben girmeyeceğim derdi diye düşünüyorum ama hani burada açıklamasında ben adaylığının ilk fitilinin ateşlendiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bize bu kulüp büyüklerimiz toprak mirası kalmıştır. Büyüklerimizden toprak gibi miras kalmıştır. Bu miras üzerinde haklarımız olduğu gibi sorumluluklarımız da vardır. Bu sebeple her birinizin duygu ve düşünceleri benim için çok önemlidir diye paylaşımını tamamladı. Ben burada Mustafa Hacı Kerimoğlu'nun ki bizim kulağımıza da geliyordu. Aylar öncesinden de adı geliyordu. Böyle bir paylaşım yaptı. Ben açık söyleyeyim. Benim düşüncemi, yorumumu merak edenler mutlaka vardır. Yani Mustafa Hacı Kerimoğlu'nun bu paylaşımını mutlaka görmüşsünüzdür. Ben Ertuğrul Doğan Başkan'ın ekonomik anlamda Trabzonspor takımımızı çok güzel bir yere taşıdığını düşünüyorum. Bundan dolayı da başkanımıza bir kez daha teşekkür ederim. Sportif anlamda ben doğruları konuşuyorum. Sportif anlamda Ertuğrul Doğan geldiği günden şu saniye şu dakikaya kadar başarılı değildir. Yapmış olduğu transferlerde çoğunluğa bakarsak evet Mendy çok iyi bir transferdi. Onuachu'yu getirdi, çok güzeldi. Hala Onuachu diye konuşturuyor bizi. Hani geldiğinde yaptığı doğru hamleleri de vardı. Yanlışları daha fazlaydı. Kaybettiğimiz transferde kazanamadığımız paraları, kaybettiğimiz paraları düşündüğümüzde evet hatalar vardı. Ama bir başkan gelip cebinden 30 milyon euro, 40 milyon euroyu da koyduğunu daha öncelerde çok fazla şahit olmadık. Burada da başkanın hakkını vermem lazım. Bir Senol Güneş desteği aldı ki Fatih Tekke Senol Güneş arasında gidip geldiğinde ben her zaman şunu söylemiştim. Ertuğrul Doğan başkanımız seçimleri de düşünecek. Şenol Güneş'in ciddi bir kulübümüz üzerinde etkinliği ve sözü vardır. Ve çevresi, lobisi iyi bir olan bir teknik adamdır. Ve Ertuğrul Doğan'a da sportif başarı getirebilecek bir kriterdir Senol Güneş. Şenol Güneş'i aldı arkasına dedim. Ve Şenol Güneş'in de ben ona çok ciddi fayda sağlayacağını düşünüyorum. Hayrettin Hacı Salihoğlu mesela benim as başkanlığım yapmış çok değerli ve müthiş bu işi bilen bir başkan. Ben kendisini çok severim. Mesela onun desteği de çok kıymetlidir. Ve burada belirleyici olacaktır. Mustafa Hacı Kerimoğlu çok iyi tanımıyorum. İsmen biliyorum. Çok değerli bir büyüğümüz o da. Trabzonspor'umuza gelecekse inşallah bizim buraya gelen bir başkanın Ertuğrul Doğan'dan o bayrağı alacaksa çıtayı daha yukarıya taşıması gerekiyor. Bunun aşağısı sportif anlamda, ekonomik anlamda ne olursa olsun bunun aşağısı bizi kurtarmaz arkadaşlar. Bu benim düşüncem. Ben Burada bakın başkan gelir, hoca gelir, oyuncu gelir, masör gelir, fizyo gelir, sağlık ekibi gelir, taktik analizcisi gelir. Hepsi gider abi. Kalan sizlersiniz, bizleriz. Taraftarlardır. Taraftarlar burada kalıyor. Kimler geldi, kimler geçti. Bakın ben de geldim geçtim. 10 sene oldu. Dün gibi. Sanki ben dün Trabzonspor takımından ayrılmış gibiyim arkadaşlar. Gerçekten böyle. Ve burada da bir çetin bir mücadele olacak. Ertuğrul Doğan şehre geldi. Kıraathane gezdi. Katü'yü gezdi. Katü Üniversitesi'nde bir söyleşiye katıldı. Gazetecileri gezdi. Oradaki eşi, dostu, ahbabı herkesle istişare, delegelere teker teker dokundu. Seçime doğru gidiyoruz ama bugünkü yapılan açıklama bana göre flash bir açıklamaydı. Çoğunluğun iradesiyle hareket edilmesine inanan, uzmanların karar verdiği ve şeffaflığın uygulandığı bir zaman dilimini konuşuyoruz diyor. Çoğunluğu bekliyorum diyor. Çoğunluk da benim anladığım kadarıyla da arkadan ciddi bir destek var Mustafa Hacı Kerimoğlu'na. Hayırlısı olsun camiamız için. Bugün çok flash bir haber vardı arkadaşlar. Akşam saatlerinde de bomba gibi düşürdüler Türkiye basınında da. Bunu beIN Sports da yaptı. Neydi bu haber? Onuachu. Şimdi Orban'a da geleceğiz. Onuachu'nun haberini size 2 gün önce ben verdim zaten. Dedim ki bu yurt dışı kaynaklı bir haber sitesinden aldığım haberdi dedim. Biz tabii ki de transfer bitti, o bitti, bitti ama ben size video çekmeye çalışıyorum ve sizleri bilgisiz bırakmamaya çalışıyorum. 2 gün önce çektiğim videoda dedim ki Onuachu Kulüp Brugge takımıyla anlaşmak üzere dedim. Bu çok flash bir hamleydi. Çok flash bir gelişmeydi hatta. Kulüp Brugge takımıyla anlaşmak üzere dedim. Şimdi görüşmelere başladı diye haberler yapıldı arkadaşlar Onuachu için. Ve Onuachu için görüşmelere başladı haberi vardı ve şu an şu saat itibariyle Onuachu'nun Kulüp Brugge'e devre arasında gideceğin haberi var. Belçika basınında özellikle biliyorsunuz Gent takımında oynadı ve Kulüp Brugge ve Gent ezeli rakip. Ciddi anlamda ezeli rakipler ve birbiriyle ciddi mücadele ettiler. Yani şöyle düşünün. Bizim oyuncumuz Onuachu bizde oynadı. 2 sene, 3 sene, 4 sene sonra neyse 1 sene sonra, 2 sene sonra Fenerbahçe'ye geldiğini düşünün Onuachu'nun. Yani biz de bir şok olurduk. Yani derdi ki aa bak Onuachu gitti rakibimize gitti falan derdi. Konuşurduk bunu. Şimdi Onuachu da arkadaşlar tabii Onuachu da burada ezeli rakip Kulüp Brugge'le görüşme halinde. Arkadaşlar şu ana kadar 38 dakika oynamış Southampton takımında. Forma şansını bulamıyor. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor diye biliyorum. Opsiyon var deniliyor, birçok şey söyleniyor ama bedavaya gitmesine izin vermeyeceklerdir. Onuachu da oynamak istiyor. Kulüp Brugge takımı da istedi oyuncuyu. Burada Kulüp Brugge takımının Onuachu'yu devre arasında alma ihtimali var. Bu bizi çok yakından ilgilendiriyor. Neden? Çünkü bizim Başkanımız 2 gün önce sorulduğunda, 3 gün önce sorulduğunda başkan Onuachu defteri kapandı demedi. Onuachu ile alakalı hocamızın düşüncesi isterse alırız demişti. Şimdi Onuachu'nun da bugün itibariyle, bugün çıktı bu haberler. Daha önce sildiğimi bilmiyorum ama Trabzonspor takımımızı takipten çıktı. Bu da bence önemli. Şunu söyleyebilirsiniz. Ya abi adam zaten Southampton'da oynuyor, bizi niye takip etsin derseniz. Arkadaşlar bakalım bizim oyuncularımıza. Real Madrid'i takip eden var mı? Yeni gelen transferlerimizden eski takımını takip eden var mı? Mesela Orsic Dinamo Zagreb'i takip ediyor mu? Mesela örnek veriyorum. Bunlar normal. Adam Southampton'da oynayabilir. Trabzonspor'da güzel işler yaptı. Trabzon'u seviyor, takip edebilir. Bir Allah'ın kulu çıkıp da sen niye Trabzonspor'u takip ediyorsun demez. Ya ben de top oynarken Trabzonspor takımımızı Instagram'dan takip ediyordum mesela. Kimse bana çıkıp da niye Trabzonspor'u takip ediyorsun diyemez. Çünkü biliyorlar ki ben 6 sene oynamışım, kaptanlık yapmışım, orayı benimsemişim ve orada takip etmemde bir sıkıntı yok. Takip etmemde bir sıkıntı yok. Yani bir kulüp evet Onuachu'yu takip edemez. Çünkü kulüp oyuncusunu takip eder sadece. Ama futbolcu sosyal medyada merak ettiği her yeri takip edebilir. Tabii ki de Trabzonsporlu bir oyuncu Fener'i, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı takip edemez arkadaşlar. Etmez. Yurt dışından bir takımı edebilir ama atıyorum Eren Elmalı Toulouse'u takip ediyormuş. Ya Toulouse'u niye takip ediyorsun sen der miyiz arkadaşlar? Demeyiz. Onuachu'nun silmesindeki nedenlerden bir tanesi küskünlüğüm oldu, diyalogumuz koptu. Belki de konuşmuyoruz oyuncuyla. Bundan dolayı da silmiş olabilir. Bu da bence gecenin flash bir gelişmesiydi. Transferde çok flash bir gelişme bence. Bizi de yakından ilgilendiriyor. Gift Orban mesela istiyoruz. Bazı arkadaşlarımız şöyle söylüyor. Ben sizlere Gift Orban'ı da gene söylemiştim. Bugün gene Gift Orban haberleri, affedildi haberleri çıktı. Bunu da daha önce de konuşmuştuk. Şunu söyledim sizlere. Oyuncu affedildi, transferimizi etkileyebilir. Hani çok ciddi küslüklerden daha güzel şeyler doğabilir. Kavgadan daha güzel arkadaşlıklar doğabilir biliyorsunuz. Bazı arkadaşlarımızın yorumu abi idman yapsın hazır olur da öyle alırız. Orasını bilemiyorum. Kadro dışı olan bir oyuncu almakla idmana çıkan, oynayan, gollerini atan oyuncu almak daha farklı. Belki orada şimdi 2 tane 3 tane maç oynayacak, maçı çevirecek. Birden rüzgarı tersine çevirecek ve orada mutlu hale gelecek oyuncu. Oyuncu zaten sezon başında hocayla sıkıntı yaşadığı için ayrılıyordu. Sezon başladı, çat bir kriz yaşadılar. Tekrardan işi tatlıya bağladı. Ya burada bir politik yönetim araya girdi. Hocam bu oyuncu biz iyi para verdik. Aman 14 verdik. Bu oyuncuyu kadro dışı bırakırsan biz bu oyuncuyu 7'ye 8'e de veremeyiz. Aman gözünü seveyim bu oyuncuyu kadroya kat. Devre arasında kovalım hep beraber gönderelim. İsteyenleri var demiş de olabilir. Bu da önemli bir detay diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Onuachu'da bir flash gelişme hem bizi takipten çıktı hem de kulüp Brugge'yle görüşmeler başladı. Anlaşıyor haberleri çıktı. Bu bizim için çok önemli. Başkan adayımız Mustafa Hacı Kerimoğlu başkan adayı gibi geldi bana, bilmiyorum. Birisi Yani birileri der mi olmasın kimse bilmiyorum ama her zaman rekabet iyidir. Ertuğrul Doğan Başkan da arkadan birilerinin geldiğini görmesini isterim. Rekabet iyidir. Arkadan iteklerler. Ertuğrul Başkan da biraz daha hırslanır diye düşünüyorum. Bak şehire geldi. Şehire geldi, çalıştı. Yoğun bir efor sarf etti. Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah Ertuğrul Doğan Başkanımız sportif başarıyı yakalayabileceğini inanıyorum. İnşallah başkanımız şu kısa süre içerisinde, bakın çok önemli. Başakşehir'i yendin. Göztepe, Fener. 3 maçtan da güzel sonuç aldım. Ertuğrul Doğan'ı kimse bence yenemez. Kimse yenemez arkadaşlar. Sportif başarıyla beraber doldurması lazım altını Ertuğrul Başkan. İnşallah doldurur. Dualarımız bu şekilde. Sonuçta bir başkan var. Evet, transferlerde hatalar yapmış olabilir ama bu işi doğruya doğru da Şenol Güneş'in desteğiyle götürebileceği bir durumda söz konusu. Şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun.